Demir abi! Demir abi! Ben senin kulaklarına inanırım. Söyle bana. Şüküfe ile Aytaç evleniyor mu? Söyle Demir abi!
Evleniyor Erdaim.
Lan! Lan! Şüküfe benden başka biriyle evlenemez. Haram ederim onları o nikah. O nikah bana düşer. Ali, söyleyin benden çocuk istemez misiniz? Kim istemez benden çocuk? Herkese benden çocuk! Kendimi kullanılmış hissediyorum Lala. Bir ergenin peçetesi gibi. Çıldırasıya sevdim ben Şüküfe'yi.
Bilal. Bilal oğlum. Üzme kendini bu kadar. Herkes, her insan sevdadan anlamaz ki. Bazıları kız kaçırır. Bazıları fırsatı kaçırmaz.
Ama Şüküfe de fırsatı kaçırmadı. O anda aklıma süperkulade bir fikir süttü Lala. Madem Şüküfe fırsatı kaçırmadı, o zaman biz onun fırsatını kaçıralım.